Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün herkes noob oldu. Roblox bozuldu arkadaşlar. Tüm arkadaşlarımız da görmüş olduğunuz gibi hepsi buradalar. Mehmet burada, ses verdi burada. Şimdi yanlarına gittikçe okuyacağım. Vallahi birbirimizi tokatlıyoruz. Herkes noob oldu arkadaşlar. Roblox bozuldu. Aman bir an evvel düzelsin, biz Roblox'suz yapamıyoruz. Evet arkadaşlar, Roblox'suz kaç gün dayanabilirsin? Yorumlarda yaz. Vallahi ben bir gün bile dayanamıyorum. Bakalım siz kaç gün dayanabiliyorsunuz? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Görelim. Evet, gel buraya kardeşim. Gel tokatlayalım birbirimizi, gel. Gel buraya, gel gel, kaçma buraya. Evet arkadaşlar, muhteşem bir eldivenimiz var. Overkill var. Yalnızca şu King evinden kaçmamız lazım. Ondaki eldiven bizi parçalar. E, ya <laughs> Allah, o kim burada o ya? Tam gülecektim. Birisi arkadan özel güçler attı. Evet, gel buraya gel. Emir gel buraya. E, Emir ne toka... Emir, Emir'e bir vurdum uçtu. Kendi... Allah gözün çıkmasın senin. Parçaladı bizi, parçaladı. Evet arkadaşlar, Emir burada, Berat burada. Yusuf gel buraya, gel kardeşim. Ya kardeşim diyorum, tokatlıyoruz bir. Allah, ne yaptınız beni böyle ya. Vallahi felaket bir şey oldum. Evet arkadaşlar, muhteşem bir oyundayız. Bak Yusuf'u çekti götürüyor. Gel buraya getir, buraya getir. Allah benim ya. Ya iple bağlamayın benim bacağıma, ip bağladı, atıyorlar aşağı atıyorlar. Evet arkadaşlar, ses verdi de gelmiş. Gel bir sesini duyalım. Abicim otobüs mü geçti, ne oldu öyle ya? Vallahi otobüs geçti. Evet. Ben biraz dinleniyorum, keyif yapıyorum. O Cici Hack de gelmiş. Ses verdi. Gel ses ver, neredesin? Evet. Cici Hack neredesin Cici Hack? Allah. Aa, dans ediyoruz. Ya tam tam dans ediyorum. Kızlara şov yapıyordum. Arkadan geldi enseme bir tane vurdu ya. Allah Allah. Evet arkadaşlar. Evet şimdi. Uf uf uf. Allah gittim. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Haydi arklar. Haydi nooblar. Herkes noob oldu arkadaşlar. Bu oyunda güzel bir oyun oldu. Herkes noob. Bak bak ya, tam disco yapacaktım. O disco topunu kim koyuyor oraya ya? Evet arkadaşlar, disco topuyla birlikte disco yapıyoruz. Evet. Gelin gençler, neyi bekliyorsunuz? Emir gel buraya gel. Ses verdi, sen de gel. Abicim nasıl vurdun da oyuna başlamadık ya. Böyle bir şey olur mu ya? Allah Allah. Ses verdi, devamlı alttan ark atıyor. Hiç yorulmadı, bıkmadı, usanmadı. Evet. Oyna oyna girin ya. Allah vallahi dans ediyoruz. Cicek de geldi. Vallahi tam ne güzel dans ediyorduk. Aa, fe, fe, bak bak Cicek hala devam ediyor. Cicek. Abicim bir dur, dans edeceğiz ya. Vurma durmadan vuruyorsun. Ya bu, bu ne atıyor böyle? Bu da buz atıyor. Evet geldim gençler. Allah vallahi tokat manyağı yaptım. Çok kötü tokatladım ya. Evet abi dur dur. Allah. İpe bağladı götürüyor beni ya. Olamaz böyle bir şey. Evet şimdi devam ediyoruz.
Hala di- disko topu orada. Evet. Emir gel buraya gel. Tokat yarışmasına. Ya tokat yarışması esas yarışma burada. Evet. Allah Allah. Ne, neyse ucuz kurtuldum. Aşağıya düşmedim. Ne oldu bizim? Bak valla valla dans ediyoruz. <laughs> Oh, oh. <laughs> Tam da dans havası. Evet arkadaşlar, süper danslar yapıyoruz. Bak orada hala yazıyor, çete yazıyor. Senin gözün çıkmasın, dans ediyoruz. Hala abi diyor. Ne var Berat, ne var söyle. Vallahi dans et, dans et. Evet, muhteşem dans ediyoruz. Ses verdi alttan devamlı. E, ark gönderiyor. Evet video kardeşim, tokadı yedin ama. Evet. Evet arkadaşlar, oyundayken yazamıyorum ya. Zorlamayın, zorlamayın. Allah Allah. Öyle abi demiş. Ya niye öyleyim ya? Cicek sen gözün çıkmasın öyle abi demiş. Ya dur niye öyle ki ya? Hemen bizi öldürdün. Evet. Evet arkadaşlar, aşırı zevkli bir oyun. Bir de herkes noob olunca çok da güzel oldu. Evet. Allah Allah. Bak elim dışarıda kaldı. Allah eldivenim düştü. Oo Emir kardeşim yüz, yüz slap kazanmış. yüz tokat kazanmış. Bravo bravo, harikasın. Evet. Düşüyoruz düşüyoruz. Paraşüt nerede? Bu paraşütüm açılmadı. Evet arkadaşlar. Ya bir durun ya, bir durun ya. Dur dur mu dur, mahvettiniz bizi ya. Evet Allah Allah Allah. Bu arada sekiz bin dokuz yüz neredeyse on bine yaklaştı. Slap'ım olacak. Evet. Yani tokatım olacak. Abicim sen ne atıyorsun öyle ya? Burnunu sümkürdü, üstüme üstüme attı ya. Böyle bir şey olamaz. Allah açıl paraşüt açıl. Paraşütüm açılmıyor. Oo bizim ekip burada. Allah Allah vallahi dans ediyoruz hepsiyle birlikte. Gençler hadi gelin gençler. Evet şimdi muhteşem bir şekilde devam ediyoruz. Haydi abicim haydi abicim, ilerleyin ilerleyin, durmayın. Allah Allah. Gel buraya, ses verdi. Sesin, ses verdiğinin ses, sesini kıstım. Oscar. Oscar gözün çıkmasın senin. Abi abi diyor Topçu Şirin. Efendim kardeşim. Kardeşim. Videodayım, yazamıyorum ya. Abi abi deyip durmayın. Saldırın birbirimize, saldırın birbirinize. Tokatlayın birbirinizi. Tüm enerjinizi atın arkadaşlar. Oscar, Oscar, Oscar gözün çıkmasın senin. Vallahi bizi yedin bitirdin ya. Bir video çektirmedin ya. Allah Allah. Emir gel buraya kardeşim. Emir kayboldu. Allah Emir önümden çıktın kardeşim, kusura bakma. Bak o da ya düş, düşene bir de tekme atıyorlar. Böyle bir böyle bir oyun olur mu ya? Bak ne diyor? Lan yine videoya çıktım. E, ya yine çıktı vallahi, yine çıktı. Evet arkadaşlar, video çekerken Panda abi hesabımı join'imi herkese açıyorum. Bir de online olanlara E, oyuna girip de video çekeceğim zaman, bak altını kalın, kalın kalemle çiziyorum. Video çekeceğim zaman oyunda online olanlara, Roblox online olanlara e, davet atıyorum zaten. Geliyorsunuz arkadaşlar. Sonra bana diyor ki abi niye davet etmedin? Ya otuz bin kişi olduk, Allah Allah. otuz bin kişi, ben seni tek tek nasıl davet edeyim? Biraz anlayışlı olun, biraz anlayışlı. Allah Allah Allah. Allah pataklıyorum. Evet arkadaşlar. Oo vallahi yine dans ediyoruz. Ya durun, dans ediyordum. Sırt, sırtıma kim vurdu? Evet. Gel bakalım. Kim burada? Allah Allah. Vallahi Oscar, bu sefer parçalayacaktım seni. Yine olmadı. Vallahi havada. Allah, paraşütüm açılmadı yine. Videoya çıkıyorsun kim diyor? Evet arkadaşlar, hepimiz videodayız, videodayız. Gelin gelin. Gelin gençler. Ya şu Oscar, Oscar bıktırdın ya, bıktırdın ya. Şu Oscar'ı bir parçalayın ya. Allah Allah. Evet arkadaşlar, döne döne iniyoruz, döne döne gidiyoruz. Haydi dalın prolar. Ya proların içine düşmüşüz ya. Allah vallahi. Ya gidiyorum. Mars'a, Satürn'e doğru uçurdu beni. Bak Cicek burada, Yusuf burada. Oyuna girin arkadaşlar, ne yapıyorsunuz orada? Chat yapıyorlar ya. Oradan bana yazıyorlar. Ben size nasıl yazayım? Oyundayım. Uça uça gidiyoruz. Uça uça gidiyoruz. Topçu şi- e, neyse kimse kalmamış. Ses verdi. Vallahi Cici Cici Eke nasıl vurdu? Of of of. Oscar gözün çıkmasın. Tam proya denk gelmişiz ya. Evet bak bak yattığım yerden vuruyorum, yattığım yerden. <laughs> Allah gitti yine. Başım dönüyor. Evet. Gel buraya kardeşim, gel gel bir tokatlaşalım seninle. Aleykümselam. Evet. <clears throat> Allah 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 Allah. Na, nasıl dalıyoruz birbirimize? Nasıl dalıyoruz? Maşallah güzel dalıyoruz. Marvan gel buraya Marvan. Marvan gel buraya. Marvan Marvan. Marvan gözün çıkmasın senin. Bir gel dedik sana, gel. Allah Allah. Durmuyor Marvan, durmuyor ya. O kaf kafadarlar pro. Kafadar pro hoş geldin kardeşim. Osmus'um da burada, Osmus'um. Evet. Marvan, Marvan gözün çıkmasın senin ya. Marvan bir dur ya, bir dur ya. Evet bak bak bizimkiler burada dans edecek. Ya bir gel, gelsenize ya. Gel kafadarlar pro gel. Gel, kaçamam benden, kaçamam kardeşim, hoş geldin. Aleykümselam. Bir selamsız sabahsız gelinir mi? Evet. Ma Marvan da uçtu, ben de uçtum. Allah ne oldu ya, bomba patladı vallahi, bomba patladı. Tüp gaz patladı. Büyük tüp patladı arkadaşlar. Evet. Ne, ne oldu abicim, kaldık kara delikte kaldık ya. Vallahi parçalandık parçalandık. Evet gelin buraya gelin. Volvo Yusuf. Evet arkadaşlar dalıyoruz birbirimize. Allah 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 ne verdiyse vuruyorum vallahi.
Tragic events in history.
dokuz bin slap yapacağız ya. Bu videoda dokuz bin slap yaparız arkadaşlar. Evet. Evet şimdi gökkuşağının oraya doğru fırlatacağım. Vallahi uçtu gitti gökkuşağının oraya. Evet gel gel Marvan, senin gözün çıkmasın, bizi uçurdu ya.
Ne diyor? Cicek. Cicek vallahi sinirlenmiş sinirlenmiş. O, ya herkes birbirine vuruyor. Abicim beni yavaşlattınız ya. Hangi eldiven o? Beni yavaşlattı o eldiven. Evet Berat hoş geldin kardeşim. Ya var ya. Nasıl vuruyorlar, nasıl vuruyorlar. Salın demiş, salın, salın. Evet salın overkill. Allah Allah, overkill de var ya, parçalıyorum resmen. Evet. Baba Aslan abi de buradaymış, Aslan abi. Kaplan Mavi. Abiler hep burada, Aslan abi, Kaplan Mavi. Abi dur demiş. Nasıl durayım kardeşim? Ne yapayım? Seninle oturayım. Piknik mi yapalım? Sohbet mi edelim? Chat mi yapalım? Allah Allah. Nasıl durayım? Video çekiyorum ya. Evet. Valla zaman durdu. Biri durdurdu zamanı. Abi ya salın bir durun oynayalım diyor. Ne oynayacaksın? Oha abi ne yaptın diyor. Vallahi ben yapmadım Omusum. Omusum ben yapmadım. Omusum gelmiş Omusum. Hoş geldin kardeşim, bak hala yazıyor. Omusum zıplıyor mu? Chat mi yapıyorum belli değil. Evet geldi. Şu ma Marvel bak eldiveni titretiyor yine. Abicim bu sefer yiyip bitireceğim seni. Allah senin gözün çıkmasın, yine olmadı. Marvel. Ya bu Marvel'ı parçalayın. Arklar parçalayın. Evet ya abicim git proya denk geldik ya. Üstüme nasıl sıçrıyor ya, nasıl sıçrıyor. Evet gel buraya. Evet arkadaşlar. Şöyle bir toplanan bir şeyler söyle, bir şey anlatacağım ya. Bir, bir durun ya, bir şey anlatacağım. Bak bak nasıl tokatlıyorum. Ya bir durun, bir çekilin ya. Volve Yusuf. Cicek. Vallahi hepsini parçaladım. Gelin toplanın, bir şeyler anlatacağım arklar. Vallahi, o bu yabancı yazıyor. Ses verdi. Güle güle Cicek. Allah Allah. Vallahi parçaladım hepsini. Bak bak uf uf. Böyle bir şey olur mu ya? Serverda kimse kalmadı. Hepsi kaçtı. Allah paraşüt açılmıyor yine. Boynum büküldü. Evet. Abicim bir dur. Oyuna yeni girdik ya. Böyle bir şey olur mu ya? Allah Allah. Evet arkadaşlar, bu oyunda herkes noob gördüğünüz gibi. En pro benim ama. Evet gel buraya. Of of of. Volvo Yusuf gel. Beratcan. Cicek. O Mete otuz üç. Türkiye Bolu. Hoş geldin kardeşim. Evet. Dur bakalım. Mete iyi oynuyorsa onu da ekleriz. Gel kardeşim, ses verdi. Vallahi sahada kimse kalmadı. Herkes tokatladı. Kimse gelmiyor. Omusum. Omusum güle öyle bir uçtu ki o Aslan abi güle güle kardeşim. Volve ses verdi. Ne yaptı benim eldivenimin gücünü aldınız. Gözünüz çıkmasın sizin. Evet Omusum gel gel tokat to, tokalaşalım kardeşim, bir şey yapmayacağım. Evet arkadaşlar. Diyecek. Vallahi o da gitti. O Aslan abi. Aslan abi uçurdum ya. Omusum, Omusum hala chat yazıyor. Hala yazıyor ya. Abicim ben sana nasıl yazayım, oyundayım ya. Bak zıp zıp kaçıyor bir de ya. Kaçarken bile yazıyor. Baba Cicek Allah Cicek vallahi iyi vurdu. Ve uçurdum onu. Baba nasıl vuruyor, nasıl vuruyor. Osman da tokat attı maşallah. Evet arkadaşlar lütfen bir dur, vurma ne olur. Abicim vurma oyunundayım, nasıl durayım? Ne yapayım ben senin için? Onu söyle bana. Videoyu mu durdurayım?
Big Poop. Evet. Allah bir bacağımdan yakalıyordu az daha. Videoyu mu durdurayım? Topçu Şirin abi sen söyle. Evet. Hala yazıyor, üstüme geliyor. Yaza yaza chatleşe chatleşe geliyor maşallah. Evet arkadaşlar. Ya oyun süper zevkli. Biraz daha dalalım. Gel kardeşim, kurbağa gibi sıçrıyorsun maşallah. Evet. Bak bak bak, bu da kurbağa gibi sıçrıyor. Maşallah pratik. Güzel sıçrıyorsun kardeşim. Evet, vallahi benim arkları çekiyor. Arkları bak bak bak. Aslan abi bu sen misin? Bu değilmiş ya Deniz. Abi tut, vallahi tokat manyağı da. Böyle bir oyun olamaz ya. Abi dur diyor. Lan nasıl durayım abicim, sen söyle nasıl durayım ya? Allah Allah. Daha dur diyor, biz yattığımız yerden tokat atıyoruz. Ha, duramam kardeşim, duramam, videodayım. Evet, gelin buraya, gelin buraya gençler. Of of of. Tokat yarışması ya, git. Biz burada zaten var ya yarışın kralını yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Roblox bozuldu, herkes noob oldu. Ben proyum ama pro pro. Bak hala yazıyor ya. Ya bir dur bir dur, yazmayın yazmayın. Allah bacağımdan çekiyor. Arklar yetişin arklar. Vallahi bir de tokat attı. Hem çekiyor hem tokat atıyor. Abicim ya senin gözün çıkmasın. Vallahi bizi burada var ya. Ya rezil ettiniz rezil. Ben de uçtum. A, e, uçacaksın abicim. Uçuruyoruz zaten. Vuruyoruz uçuruyoruz. Overkill eldivenimiz var. Evet. Of of. Ya Volde Yusuf da uçtu. Abi Cicek. Evet gel buraya. Omusum. Panda abi. A, ne abi? Beni mi koruyacaksın? Ya Omusum sen kendinin kendi derdine düş önce ya. Evet arkadaşlar. Muhteşem. Aboneyim, istek attım atın diyor. Evet arkadaşlar, abone değilseniz hep birlikte oynuyoruz. Siz de gelin abone olun. Hep birlikte kapışalım. Ee, bildirimleri de açın. Oyuna ne zaman gireceğimizi öğrenirsiniz. Like da atın. Evet. Bak geliyor geliyor. Hala üstüme geliyor. Ya abicim git git. Allah aşkına bir git ya. Durmuyor ya. Böyle böyle bir şey yok. O Big Big Poppy yüz, yüz slaps kazanmış. dokuz bin olduk arkadaşlar. Bak aramızda da o tüm arkadaşlarımız burada. Efe, Emel, Pratik, Emirhan. Vay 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 vay. Emirhan! Gel buraya gel buraya. Kim var başka? Bakıyorum. Cicek, Cicek bizi tokatlayacak bak bak bak. Evet arkadaşlar. Ee, Emirhan yirmi dört fenomen. Bizim fenomen bu da. Aslan abi sen neymişsin ya? iki yüz seksen birinci levele gelmiş maşallah. Evet arkadaşlar. Evet tokatlama başlıyor. Showtime show başlıyor arkadaşlar. Ya abicim yine çekiyor götürüyor. Yine çekiyor. Aslan abi koş koş yetiş Aslan abi. Evet bu öndeki Aslan abi. Senin gözün çıkmasın. Bizden önce düştü ya. Ya sen nasıl bir pro pro proymuşsun, gözün çıkmasın. Allah vallahi asılı kaldık. Kardeşim önce beni atmayaydın bari bir, bir iki dakika daha bir nefes alaydım. Evet. Haydi gelin prolar. Haydi nooblar prolar gelin buraya. Evet.
Vallahi hiç yorulmadım. Öyle güzel bir oyun oluyor ki. Yani neredeyse sabaha kadar oynayabilirim arkadaşlar. Evet. Vur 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 vur. A- abicim iple de çekiyorlar. Bak ben öldüm artık. Allah rahmet eylesin. Panda abi öldü arkadaşlar. Bundan sonra videoda yapamayacağız. Üstümde sıçrıyor. Bak pratiğe bak pratiğe. Kardeşim bir durun. Öldük diye var ya insan bir alır götürür gömer ya. Bak üstüme gelen de eldivene de dokunuyor. Nasıl uçuyorlar. Efe de buradaymış. Gel buraya kardeşim. Bak eldivene dokunan uçuyor. Evet arkadaşlar. Muhteşem bir oyundayız. Allah ben herhalde öbür tarafa cennete mi gittim cehenneme mi? Ben de bilmiyorum, yorumlarda yazın arkadaşlar. Bura cennet mi cehennem mi? Evet arkadaşlar muhteşem bir oyun oldu. Tüm arkadaşlarıma da selamlar. Hepsiyle de güzel birbirimize tokat attık. Rahatladık be oh be. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay demeden önce eğer abone değilseniz abone olun. Gelin hep birlikte oynayalım. Bildirimleri açın. Ne zaman oyuna gireceğimizi öğrenin.